Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber Huawei'nin FreeBuds 5i cihazını inceleyeceğiz. Keşke burada olmayaydı. Neyse, sağlık olsun. Şöyle yakından bir gösterelim. FreeBuds 5i mavi rengini sipariş ettik. Kutunun arkasındaki özelliklere ben size değineceğim. Kutumuzu açalım. Ben daha önce açılışını yapmıştım bu arada. Mavi olanı tercih ettim. Çok da memnun kaldım açıkçası. Şöyle bir ürün, eski TCL Move Audio S600'üm vardı. Onu düşürmüştüm. Ondan daha küçük bu arada, cebinize rahatlıkla sığar. Çünkü bir önceki daha büyüktü ve onu kullanarak rahatlıkla cebime koyabiliyordum. Bu hayli hayli sığar. Hemen kutu içeriğinden bahsedeyim. Şöyle bir adet Type-C kablomuz çıktı. İçerisinden kendi şarj aletinizi kullanabilirsiniz. Telefonun şarj kablosunu daha doğrusu. Bir tane garanti belgesi, bir tane hızlı başlangıç kılavuzu, okumanız gerek yok. Ben sizin yerinize okudum, bahsedeceğim. Ve iki tane, normalde buradan kablo çıkıyordu. Ben açtığım için çıkmadı. Bir tane pedimiz çıkıyor. Biri small, birimiz large. Küçük ve büyük beden olmak üzere. Ve şöyle bir detay var. Bunların ikisi de mavi renk. Kutunun rengini almışlar. Beyaz olmaması çok güzel olmuş. Fazla kirler belli olmaz. Farklı bir ambiyansa katar bence. Yani ben siyah da sevmiyorum. Ara bir renk olması çok hoşuma gitti. Şöyle kutuyu biz bir kenara koyalım. Kulaklığa gelelim arkadaşlar. Kulaklığın özelliklerinden ben size biraz bahsedeyim. Siz de şöyle incelerken. Hatta şöyle yapalım. Kulaklığın LDAC kodek desteği var. Bu ne demek oluyor? Bir tane tablo ben size göstereceğim. Kayıpsız ses kadar iyi değil ama ondan sonraki en iyi kodek desteği oluyor. Kısacası diğerlerinden çok daha iyi bu arada ve bu fiyat bandında bunu veren en ucuz ürünlerden bir tanesi bu. Hatta markalar arasında en ucuzu olabilir. Yine kampanyaya göre bazen bu geri düşebilir, onu söyleyeyim. 42 desibellik bir gürültü engellemesi var. Ciddi miktarda yüksek bu. Haylarla işinizi görecektir. Kasayla beraber 28 saatlik bir şarj ömrü sunuyor. İki cihaz aynı anda bağlanabiliyor. Dokunmatik kontrol, ekstradan ses açma kapatma özelliği de var. Ona da değineceğim. IP54 su geçirmeme sertifikası var. Şurada ufak bir detay, arkaya küçük bir şekilde yazmışlar. Sadece kulaklıkların IP54 sertifikası var. Yani kasanın yok. Bu ne demek oluyor?
Kasa su geçiriyor arkadaşlar. Ben bu senaryoyu yaşadım. Elim ıslakken şuraya dokunduğumda kasam bozulmuş. Garantiye göndermiştim eski kulaklığımda. Buna da dikkat edin. Banyodan falan çıkınca eliniz buraya değmesin. Ama kulaklıklardan yana bir problem yok. Koşarken, zıplarken, hoplarken eğer bir suya düşürürseniz hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi nasıl bunu kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar? Bunu çıkardık. Zaten bir miktar şarjı olacak. Yoksa şarj edersiniz. Şu düğmeye 2 saniye basın, 2 saniye boyunca kutu açıkken bu arada 2 saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. Bu arkadaşımız artık arama moduna giriyor. Eşleşme moduna. Telefonunuzu hemen açıyorsunuz. Buradan Bluetooth'a giriyorsunuz. Bluetooth'a giriyorsunuz. Ben hemen size şöyle göstereyim. Ben daha önce screen record diyelim. Daha önce bunun bağlantısını yaptığım için bir isim koydum. Normalde burada yeni cihaz olarak çıkacak. Herhangi bir farklı bir menüsü vesaire yok. Yoksa gösterirdim. Şimdi sadece %100 batarya diyor ve farkındaysa yanında LDAC yazıyor. Bunun nasıl açıldığını ben size göstereceğim arkadaşlar. Dert etmeyin. Tüm izinlerini verdim ve bir isim de koydum. Sonra bağlantıyı sağladık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şuradaki kare kodu okutarak telefonumuza Huawei'nin uygulamasını indiriyorsunuz. Ben Play Store'da bulamadım. Google servislerinden banlandığı için muhtemelen Play Store'a koyamamış. Kendi app galerisinde beni yönlendirdi. Oradan indirdik. APK izni verirsiniz. Telefonunuza uygulamayı kurabilirsiniz. Kurduktan sonra cihazımıza bağladık. Buraya geldi artık Huawei FreeBuds 5i olarak yazıyor. Left'i, right'ı, şarjını gösteriyor. Şimdi kulaklık şurada bir dururken ben size bu uygulamadan bahsedeyim. Öncelikle Device Settings, Remove falan filan neymiş? Information var. Bunun hakkında bunları bir geçelim. <coughs> Bağlantı merkezi diyor. Tercih Auto'da zaten bunlar önemli şeyleri. Benim telefonumun adı, ikili cihaz desteğine izin ver. Ben bu arada İngilizce kullandığım için her şey bende İngilizce. Normalde Türkçe desteği var mı bilmiyorum. Otomatik bende gürültü engelleme açık olarak geldi. Bu gürültü engelleme modu dümdüz. O normal mod, her şey kapalı. Aynı zamanda transparan mod diye adlandırılıyordu. Burada farklı bir isim vermişler. Awareness diye. Dışarıdaki sesleri daha iyi almanız için kulaklığı kulağınızdan çıkarmadan kullanmak için. Ses kalitesine geldiğimizde arkadaşlar normalde şu ilk seçenek seçili olarak geliyor. Ben alttakini seçtim. Alttakine bunun o bahsettiğim kodek desteğini kullanabilmeniz için bunu açmanız lazım. Fakat bunu açtığınızda size şöyle bir uyarı veriyor. Telefonunuzdan da bu ayarı açın diyor. İkisi beraber açık olmalı. Şimdi hemen onu size göstereyim. Telefonunuz güncel bir telefonsa sisteme gelin. Geliştirici seçenekleri ayarını açmanız lazım bunu arkadaşlar. Bu şeyle açılıyordu. Şöyle ona da değinmek istiyorum hızlı bir şekilde. Telefonu hakkında kısmı olacak. Telefonu hakkında. Build number.
Tabii sizdeki menü farklı olabilir. Ben iOS kullanıyorum. Tecno benim telefonum. Şuradaki cihazın build number'ında seri numarası olması lazım Türkçe. Birden fazla bastığınızda geliştirici seçenekleri açılıyor. Ben de zaten siz bir geliştirici seçeneğini açtınız diyor. Bir daha da açmanıza gerek yok diyor. Açtıktan sonra Developer Option Türkçesiyle geliştirici seçenekleri menüsüne giriyoruz. Girdik. Buradan hemen aşağıya kaydırıyoruz. Burada birçok ayar var. Bilmiyorsanız fazla kurcalamayın. Ses desteklerine geldik. Bluetooth Audio Codec desteği. LDAC. Ben bunu açmışım. Mesela eski telefonum, eski kulaklığım AAC'ydi. Bunda LDAC açtım ve bu arada cihaz bağlı değilken bunu açamıyorsunuz. Ben denedim. Telefonumun desteği var fakat telefonum hoparlörü bunu desteklemiyor. Örnek veriyorum burada. Bunları otomatik ayarlamış. 32 bit rate, stereo kanal tipi, ses kalitesi için optimize et diyor. Bu best effort'u kendisi yapmış. Ben mesela bunu audio kalitesinde değişiklik olarak, yani ses kalitesini en iyi şekilde kullan. Gecikmeye sebep olabilir diyor. Oyun oynamayacaksınız. Bence bu bir problem değil. Ben oynamayacağım açıkçası. Şimdi Huawei'nin AI lafına geri girelim. Ses desteğimizi açtık. Şu anda kodeğimiz çalışıyor. Onun dışında hareketlere gelelim. Şimdi burası arkadaşlar ilk menü double tap menüsü. İki defa bastığınızda ne olur? Bu default ayar, bunu değiştirmenize gerek yok. Biri müzik dinlerken biri ararsa iki tıkta çağrıyı açar. Konuşurken iki tıka basarsanız çağrı sonlanır. Sonra bu sola iki tık bastığınızda, sağa iki tık bastığınızda ben ikisine de sıradaki müziği açsın dedim. 3 tık bastığında ne olsun? Şimdi 3 tık bastığında bir önceki müziğe geçsin. Tamam. Her ikisi birden bir öncekine geçsin istiyorum. Press and hold basılı tuttuğunuzda ne olsun? Eğer konuşması bir arama gelirse veya aramadayken uzun süre basarsanız yine aynı şekilde reject call diyor. Bu cevaplayıp sonlandırıyor. Bu doğrudan onu reddetmenizi sağlıyor. Arkadaşlar aradaki fark bu. Sonra uzun bastığınızda ne olsun? Ben bunu şöyle ayarladım. Herhangi bir off seçeneği olmasın bende, ya dışarıda gürültüleri engellesin ya da dışarıdaki sesleri bana daha iyi versin. Off'a ihtiyacım yok. Burada noise control demiş, ikisi arasında geçiş yapmak için ve basılı tuttuğunuzda zaten orada bir asistan konuşuyor. Size söylüyor işte hangi modun açıldığını. Müzik dinlerseniz müziğin sesi kısılıyor. Swipe up down <coughs> ses açıp kapamaya yarıyor. Ben kullandım arkadaşlar. Göstereceğim zaten. Şuradan aşağıya kaydırıp açtığınızda ses yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ben ihtiyaç duymuyordum ama yine de çok mantıklı olmuş. İyi bir çalışma olmuş. Şunları da bir yandan takalım. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Ağızları bu şekilde. Hafif, küçük, minimal tasarımı var. Bu gürültü engelleme olduğu için normalden biraz daha büyük duruyor olabilir. Şuradan burada dursun. Başka neyimiz kaldı?
Find diyor bunları bulması için. Kulaklığınız son ses seviyede, kulağınızı patlatmayalım diye uyarı veriyor. Play diyelim. Bu arada yani eğer böyle bir dolabın içine falan kaybettiyseniz kolaylıkla bulursunuz bence. Fit testini ben yaptım arkadaşlar. Kulaklığı taktım. Başlattım. Bir müzik çalıyor 15 saniye boyunca. Sonra ikisi de good deyip geçti. Yani ne yaptı çok anlamadım. Updates'leri buradan bakıyorsunuz. Ben indirdikten hemen sonra bir update geldi. Settings'te de bir şey var mı? Wear dedikçe kızılötesi sensörleri çalıştırmak için kulaklığı kulağınızdan çıkardığınızda müziğin durması için çok mantıklı bir özellik. Düşük gecikme modu, bu da çevrede fazlasıyla kulaklık veya işte bazı Wi-Fi frekans veren radyo dalgaları kullanan cihazlar varsa sizin sesiniz karışmasın, müziğiniz gecikmesi olmasın diye gecikme modunu düşürmeye açıyor. Yani biraz connection'ı güçlendiriyor diyebilirim. Muhtemelen fazla şarj yer, gerekmedikçe kullanmanızı önermem. HD Bluetooth Audio Codec LDAC açık zaten, ben de hem cihazdan hem de kendisini açtım. Peki bu sese ne kadar katkı sağlayacak? Şimdi bu ben size diyeceğim ki çok iyi diyeceğim ama neye göre çok iyi? Bir önceki kulaklığımla karşılaştırarak çok iyi diyeceğim. Hemen bir şunu takalım. Right left diye yazıyor. Kulaklığı taktım. Taktığınız ufak bir müzik geliyor bu arada. Daha önce dinlediğim müziklerden bir tanesini açacağım yakın bir zamanda. Burada kulaklık kulağınızdayken nasıl durduracağız onu herhalde atlamışız. Bir ayarlara bakalım. Play pause hiç koymamışım ben. 3 tipte bunu durdurmasını isteyeceğim. Aynen. 3 tipte yokmuş. Çok kötü. O zaman 3 tık yapacağız biz bunu. Ya da soldan durdurmasını sağlayacağım. En son. Sol diyelim. LDAC efsane çalışıyor arkadaşlar. Şöyle gün sonuna gelirsek bu kulaklık alınır mı alınmaz mı? Ben 1600 liraya bu kulaklığı sipariş verdim pazarlama üzerinden. Açıkçası fiyatına göre çok iyi olmuş. Belki Google servisleri destek vermediği için Huawei'nin cihazları biraz daha ucuzlamış olabilir. Telefonlarında bu etkiyi görmüştük. Fakat bunu aldanmayın arkadaşlar. Sonuçta Google servisle bir işiniz yok. Şeyi var. Google'un asistanını kullanamıyorsunuz. Mesela bir önceki kulaklığımda kullanabiliyordum. Bunda ne olur? Bildirimleri okur mu? Ondan emin değilim. Ama Google Asistan varsa onunla konuşabiliyordunuz. Yani konuşmak için de şöyle bir tüyo verin bu arada. Türkçe pek iyi çalışmıyor. Eğer telefonunuz komple İngilizce kullanırsınız. Örneğin arkadaşlarınızı işte Friends diye kaydedip annenizi Mother diye kaydedersiniz. O zaman daha iyi algılayıp onlara arama yapmanızı sağlıyor. Mesela sürüş halindeyken vesaire veya eliniz telefonda değilken.
Şimdi kulaklığı ben uzun bir süre kullandım ve özellikle bisiklet kullanırken test ettim. Arkadaşlar bazı dezavantajları var. Ses kalitesine hiçbir ödün vermiyor. Ses yüksekliği biraz fazla. Bunu şöyle fark ettim. Bir gün otobüste yanımda biri oturuyordu ve son ses müzik dinliyordum. Bir süre sonra beni uyarmıştı ses bayağı fazla diye. Genelde artık %80'le falan kullanıyorum eğer yanımda biri varsa. Tabii gürültülü ortamlarda kimse duymaz. Onun dışında bir gün bisikletle giderken bir yere yağmur yağıyordu ve benim de kapşonum vardı. Kapşon ıslandığı zaman bu el gibi algılıyor ve sürekli müziği falan değiştiriyor veyahut da ses gürültü engelleme moduna falan geçiyor. Muhtemelen ıslak olduğu için şapkam, kapşonum el gibi algılıyor onu basınç farkından dolayı. Bu çok kötü bir dezavantaj. Bir önceki kulaklığımda bunu hiç yaşamadım. Belki aynı senaryo yaşamamış olabilirim. Her kulaklığımda olur mu bilmiyorum ama haberiniz olsun. Yani kulaklığa bir şey böyle ıslak bir çamaşır falan değdiği zaman el gibi algılayıp kendi kafasına göre hareket edebilir. Dikkat edin buna. Bunun dışında kulaklığı bayağı düşürdüm açıkçası. Hiçbir şey olmadı. Bundan yana bir sorun yok. Islandığı zaman da problem olmuyor. Sadece o kapşon olayı var. Dezavantaj olarak söyleyebileceğim. Şarjı normal. 5 galiba 5-6 saat falan gidiyor bir günde. Kasasıyla beraber genelde ben haftada 2 defa falan şarj ediyorum. Bazen de unutuyorum. Ama <clears throat> şarjın azaldığını, uyardığını hiç hatırlamıyorum. Kasaya baktığınızda görüyorsunuz ve ben unuttuğum da oluyor. Keşke hani biraz daha azaldığı zaman müzik dinlerken ufak bir araya girip şarjım azaldı beni şarj et falan dese çok güzel olurdu. Çok şey istemiyorum bence. Neyse işte böyle arkadaşlar. Cihaz bu fiyatına göre çok FP, uzun kullanım ne olur beni üzerine hiç düşünmüyorum, uzun uzun kullanırım. Böyle de arkadaşlar yine bir eksik bir bilgi varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Cihaz böyleydi. Herkese iyi günler diliyorum. Kapatıyorum artık, daha da konuşamayacağım. Bayağı bahsettim.
I never really know what's going.
Neyse en azından neyi kaydettiğimizi görelim. Şimdi en baştan bunu yapalım arkadaşlar. Siz varsayımda bulunun ki ben bu videoyu ilk defa çekiyorum. <laughs> Şaka bir yana 3. çekişim ve artık profesyonelleştik herhalde. Ezbere tak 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 diye söylenir. Yalandan şunu da koyalım.